Artık ne erkek var ne dişi var dedi. Artık herkes. Birileri diyor ki biz Tanrı'nın önünde böyle durarız. Çünkü Tanrı'nın önünde ciddi olmak lazımdı, düz durmak lazımdı. Öbürleri de diyor ki biz Tanrı'nın önünde hoplarız, zıplarız. Ya kardeşim siz niye sürekli birbirinizi ayırıyorsunuz ya? Burada diyor Tanrı sana ayırma. Senin kitabında bu yok mu yoksa? Bu on yedinci bölüm yok mu senin kitabında? Galiba yok. Vaziyet öyle gözüküyor. Olsa sen, siz bu lafları söylemezsiniz. Demek ki yok ki sizde bu on yedinci bölüm. Yani kendiniz mi çıkartıp yırtıp atıyorsunuz, üstünü mü kapatıyorsunuz, ne yapıyorsunuz? Ya da burayı hiç okumadan mı geçiyorsunuz? Çok da anlamış değilim yani. Ben, ben beni bildim bile on iki yıldır hizmet ediyorum. on iki yıldır sürekli bunun kavgasını yapıyorum ya. Ya on iki yıldır beni bir tarafa çekmeye çalışıyorlar. İlla bir şeyci olmalıyım yani. Olmayacağım kardeşim. Olmuyorum, olmak da istemiyorum. Ben Mesihçiyim. İsa'ya iman ettim ve İsa'nın kölesi olarak ölmek istiyorum. Hizmetçi olduğum için kölesiyim ha. Ama imanlar köle değilsiniz. Siz hepiniz özgürsünüz Tanrı'da. Ama ben kölesiyim. Çünkü niye? Benim bir hayatım yok. Benim bir hayatım yok. Ben kendimi inkar edip öyle geldim. Benim bir hayatım yok. Ben hizmet için yaşıyorum şu anda. Hizmet var, ben varım. Hizmet yok, ben yokum. Konu kapanmıştır. O yüzden de ben bunun kavgasını veriyorum sürekli. Diyorum ki insanları ayırmayın kardeşim. Aynı binada oturan imanlar birbirini tanımıyor ya. Haberi yok zavallının ya. Yoksa belki otursa bir derdi olacak, gidecek, oturacak, konuşacak, bir sohbet edecek. Edemiyor ya onun yüzünden. Neden? Çünkü e, pastörler ayırmışlar onları. Sen öyle değilsin, sen böyle değilsin. Siz niye yapıyorsunuz ki insanlara bu kötülüğü? Evet, devam edelim. Ne diyor? Diyor ki, yalnız onlar için değil, onların sözüyle bana iman edenler için de istekte bulunuyorum. İşte bunlar da imanlardır. Hepsi bir olsunlar. Baba senin bende olduğun ve benim sende olduğum gibi onlar da bizde olsunlar. Dünyada beni senin gönderdiğine iman etsin. Bana verdiğin yüceliği onlara verdim. Öyle ki bizim bir olduğumuz gibi bir olsunlar. Bak hep birlikten bahsediyor İsa. Ben onlarda sen bende olmak üzere tam bir birlik içinde bulunsunlar ki dünya beni senin gönderdiğin, beni sevdiğin gibi onları da sevdiğini anlasın. Baba bana verdiklerinden bulunduğum yerde benimle birlikte olmalarını ve benim yüceliğimi, bana verdiğin yüceliği görmelerini istiyorum. Çünkü dünyanın kuruluşundan önce sen beni sevdin. Dikkat edin, burası önemli. Yani İsa İncil'le birlikte yok. Var hep. Evet. Ne diyor? Adil Baba, dünya seni tanımıyor ama ben seni tanıyorum. Bunlar da beni senin gönderdiğini biliyorlar. Kimler? İman edenler, hizmet edenler. Bana beslediğin sevgi onlarda olsun. Ben de onlarda olayım diye senin adını onlara bildirdim ve bildirmeye devam edeceğim.
Onun adı gerçek. Tek gerçek Tanrı. Haleluya. Amin. Evet, bu hafta Rab İsa Mesih'in adıyla bugünkü vaazımızı noktaladık. Ne dedik? Fakirlik, hastalık, yoksulluk, dert, problemler tek kaynağı hırsız olmamızdan kaynaklanıyor. Başka hiçbir şeyden kaynaklanmıyor. Çünkü Tanrı, ben diyor hırsızı bereketlemem. Ben hırsıza iyilik yapmam. Ben diyor hırsıza bolluk vermem. Ben hırsıza acımam. Ben hırsıza merhamet etmem diyor Tanrı. Ben demiyorum, Tanrı diyor. O yüzden de ondalığınızı verin, şu hırsızlıktan kurtulun. Baran'ı sevmeyin, problem yoktu. Gidin başkasına verin. Bir şey diyemem. Ama illaki verin. Anladınız mı? Ondalığınızı verin. Bu sözleri Tanrı için söylüyorum. Kendimle ilgili söylemiyorum. Ondan ona göre de her birinizi hayır dualandırıp bereketliyorum ve her hafta olduğu gibi bu hafta da söylüyorum. Arkadaşlar, bizim Bol Yaşam Kilisesi'nin, ben Baran Pastör, bizim bütün vaazlarımızı, videolarımızı, ses kayıtlarımızı, telefon numaralarımızı, her şeyimizi canınız nereye istiyor oraya gönderir. Canınız nereye istiyor oraya dinletebilirsiniz. Hiçbir problem yoktu. Hiçbir bizim için engel yoktur. Anladınız mı? O yüzden de bana sormanıza bile gerek yok ki Baran abi falanca kişi numaranı istiyor, vereyim mi? Ver kardeşim, sormadan ver. Hiç ayıp falan değil. Bana ayıp değil. Hani diyor bazı arkadaşlar diyor ki abi sana ayıp olur diye vermiyorum. Ben de diyorum ki yo yo bana ayıp değil. Bana, bana bir problem yok. Verebilirsiniz. Anladınız mı arkadaşlar? Her birinizi hayır dualandırıp bereket.